Selamlar, herkese günaydın. Saat sabahın altısı olmuş. Bugünkü konumuz bu videoda öncelik sonralık sıralaması olacak. Videonun başlığını gördüğünüz zaman Kur'an ı Kerim, Tevrat, İncil, İnsan Hakları Bildirgesi'ne veya insan haklarına aykırı mıdır diye buraya geldiniz ama biz videoda her ne kadar bu konuya değinecek olsak da esas değindiğimiz nokta felsefi bir açıklama olacak. Yani ben şunu savunuyorum. İddiam şu şekilde. Kur'an, Tevrat, İncil insan hakları bildirgesine aykırı değildir. Benim iddiam bu şekilde. Fakat buradaki inceleyeceğimiz şey Kur'an ı Kerim'in, Tevrat'ın ve İncil'in içindeki ayetler değil. İnsan Hakları Bildirgesi'nin içindeki ayetler de değil. Çünkü bu soru bir din sorusu değil. Bu soru bir demokrasi, cumhuriyet, laiklik sorusu da değil. Ya da insan hakları sorusu da değil. <laughs> Bu soru tamamen felsefe sorusu. Yani şunu soruyorum ben. Önceki sonrakine tabi midir? Soru bu. A, B'ye aykırı olabilir mi? Birinci, ikinciye aykırı olabilir mi? Durum bu. Bunu inceleyeceğiz. Şimdi burada kitapların hangisi olduğu önemli değil. Şuraya bin yılının tarihini koyalım ve bir A kitabı koyalım. A kitabına da A olsun. Şurada bir tane iki bin diyelim. Buna da B kitabı diyelim. Şimdi ben diyorum ki A kitabı B kitabına aykırı olamaz. Çünkü A kitabı B kitabından önce yazılmıştır. Ancak ve ancak B kitabı A kitabına aykırı olabilir. Anlatabildim mi? Yani sonradan gelen öncekine aykırı olabilir. Doğal olarak A kitabı B kitabına aykırıdır ifadesi felsefe açıdan doğru değildir. Ancak ve ancak B kitabı yani sonradan gelen öncekine aykırı olabilir. Sonraki kitabı çıkaralım. Hiç yazılmadığını düşünelim. A kitabının yazıldığı döneme gidelim. Yani tam bin yıl önceye gidelim. Bin yıl önce A kitabı neye aykırıydı? Hiçbir şeye diyemezsiniz. A kitabı da kendinden önce yazılmış, A olmayan ve A'nın içinde barındırdığı şeylerin zıttını içeren kitaplara ancak aykırı olabilir. Yani bu soru felsefe sorusudur. Kur'an ı Kerim insan hakları bildirgesine aykırıdır ifadesi hatalıdır. İnsan hakları bildirgesi Kur'an ı Kerim'e aykırı olabilir. İnsan hakları bildirgesi diğer kutsal kitaplara aykırı olabilir. Şöyle düşünebiliriz. Tevrat İncil'e aykırıdır. Yanlış. İncil sonradan gelmiştir. İncil ancak Tevrat'a aykırı olabilir. İncil'in olmadığı dönemde Tevrat neye aykırıydı? İncil'e mi aykırıydı? Değildi. Değil mi? İncil Kur'an ı Kerim'e aykırı mıdır? Hayır. İncil Kur'an ı Kerim'e aykırı değildir. İncil Tevrat'a aykırı olabilir. Kur'an ı Kerim ikisine de aykırıdır. Doğal olarak insan hakları bildirgesi de bu şekilde. Mesela biz bugün bir kanun çıkarıyoruz değil mi? Devlet bir kanun çıkarıyor. Ne diyoruz? İnsan haklarına aykırı. Niye? Çünkü insan hakları bildirgesi var. İnsan hakları bildirgesi olmasaydı o kanun neye aykırı olacaktı? Hiçbir şey. Mevcut kanunlarına aykırı olacaktı en fazla. Değil mi? Onlarla çelişiyorsa ona aykırı olurdu. Yani kendinden önce yazılmışa aykırı olurdu. Bu sebeple doğru ifade şudur. İnsan hakları bildirgesi yazılı kutsal kitaplara ve öncekinde yazılmış olan başka kitaplar varsa, başka kaynaklar varsa o onlara aykırı olabilir.
Ama asla ve asla Kur'an ı Kerim, Tevrat, İncil veya başka kutsal kitaplar, Avesta vardı bir de galiba. Bunların hiçbirisi insan haklarına aykırı değildir. Felsefi konuşuyorum. Kitapların içindeki ayetlere girmiyorum. O konu bu konu değil. O konunun videosu da bu değil. Bununla ilgili başka bir video belki bir gün yaparız. Şimdi gelelim konuya, bir de matematiksel açıdan bakalım. Şuraya bir yazdım. Buraya da bir şey yazacağım. Birden sonra ne gelir? iki gelir. Peki sayıları yeni bulduğumuz döneme gidelim. Biz sayıları keşfedeceğiz şu an. biri yazdık. biri yazdık ve diyoruz ki birden sonra böyle devam etsin. Hani sayı artarak gidecek. Ama ben size şunu istiyorum. ikiyi yazın. ikiyi yazdım buraya. Şimdi biri çıkardım. ikinin tanımını biri kullanmadan yapın. Ama üç dört yok ha. üç dört yok. Tamam mı? üç dört diye bir şey yok. ikinin tanımını biri kullanmadan yapamazsınız. birin bir ile birlikteliğine, birin kendisiyle birlikteliğine, birin bir ile toplamına, toplam ne? Birliktelik diyelim. birin bir ile birlikteliğine iki diyelim. O zaman üç ne? Bir sonrakinin tanımını nasıl yapacaksınız? Bir sonrakinin tanımını yapmanız gerekiyor değil mi? üçün tanımını yapacağız. Ne diyeceğiz? O zaman iki ile birin birlikteliğine üç diyelim. Bu böyle gider. Yani her zaman önceki sonraki ifadesiyle gider ve her zaman sonraki ancak öncekine aykırı olabilir. Bu sebeple Kur'an ı Kerim, Tevrat ya da İncil ya da herhangi başka bir kaynak, kitap kendinden sonra yazılmış bir şeye aykırı değildir. Felsefe açısından değildir, mümkün değildir. İfadenin söylemi yanlıştır. O yüzden Kur'an ı Kerim insan hakları bildirgesine aykırıdır diyen birisi felsefi manada düşünemiyordur. Felsefeyi de bilmiyordur. Bu ifadeyi buradan direkt çıkarması gerekiyor. Demesi lazım ki ya sonradan gelen öncekine aykırı olabilir. Ancak bunu söyleyebilirsiniz. B A'ya aykırı olabilir. Asla ama asla önceki sonrakine aykırı olmaz. En fazla uygunsuzdur. Ne bileyim işte birbiriyle uyumlu değildir gibi ifadeler kullanılır. Ama aykırıdır, onun zıttıdır diyemezsiniz. Diyemezsiniz. Mesela bugün şöyle yapalım. Şimdi geldim A kitabına bir madde koyuyorum. Diyorum ki A'da insanlar günde sekiz saat çalışır. bin yıl önce böyle yazdığımızı düşünelim. Sonra B'ye gelip diyorum ki insanlar günde dört saat çalışır. Baktığın zaman bu daha kolay değil mi? Daha hoşumuza gitti. Şimdi siz çıkıp diyorsunuz ki bakın gördünüz mü işte A kitabı B kitabına karşı. Lan B kitabını sonradan yazdık. Hatta B kitabını A kitabına bakarak yazdık. Ben bugün gitsem insan hakları bildirgesine aykırı olarak mesela yaşam bildirgesi diye bir kitap yazsam, bir maddeler, bir madde yazsam, devlet bunu kabul etse, diğer devletler bunu kabul etse, biz çıkıp da insan hakları bildirgesi bizim yazdığımız yaşam bildirgesine aykırıdır mı diyeceğiz? Hayır, yaşam bildirgesi insan haklarına aykırıdır diyeceğiz. Sonradan gelen öncekine aykırı olabilir. Önceki sonrakine nasıl aykırı olsun lan? Öncekinin yazıldığı dönemde sonraki yok ki. Yok ki. Pekala. Konu din konusu değildi. O yüzden dine girmiyorum. Yoksa benim için tabii ki de bir Müslüman olarak en büyük insan hakları bildirgesi Kur'an-ı Kerim'den başkası değildir. Pekala. Sonraki videoda görüşmek üzere.